Abi
Subs olanlara ne hediye var? Dildo.
Boş gezenin boş kalfasıyız buradayım, kolay gelsin tekrardan okudum.
Ay alo.
Aldın gene ekmeği.
Ay alo. Ay, ne koydum çocuğu be. Sağ ol kardeşim.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Crit Ace. Hoş geldin bro.
Selamın aleyküm Melih abim gelmiş, ben de gelmez miyim, biraz geç oldu ama güç olmasın hocam.
Aleyküm selam. Hoş geldin. Adamsın kardeşim.
Ne oldu lan öyle?
İyi yayınlar.
Ben anlamadım ki ya.
Sağ olasın kardeşim. P C tamirde internet kafeye geldim yayını kaçırmayayım diye. Oha, bu saatte açık internet kafe mi var lan? Nerede? Versene adresi, gelelim biz de. Abi yarım saat açsana mı dedin?
Abi elli.
Demeye de korktum yani. Her, hepsi orada değil mi? Alo, alo.
Hmm.
Arkana bak.
Işıkları
Oğlum birisini
Direkt,
kapat.
yakalarsan.
Ha, anladım.
direkt gittiler ama.
Aleyküm selam Erdemcim. Queen Q Queen Q off. Gülcan siktir git buradan ya.
Abi o dive mı gireceğim?
Mi?
Ölürüm.
Aa, amumu yiyeceğim mi? Abi iki dakika malık verir misin lütfen, fotosunu çekip yarın okulda hava atacağım.
Ne slow attı?
iki dakika ver geri alın.
Abi iki D
<laughs>
Herkesi
K'lık
Oğlum sapık
ban, herkesi
modluk verir
mısınız lan?
banlayacaksın değil mi çakal?
misin lütfen? Fotosunu çekip yarın okulda hava
O ne demek oğlum,
Lan lan.
atacağım, iki D K ver geri.
okulda hava atacağım ne?
Alırsın.
Az kalsın kesiyordum ha.
Oğlum ben bayağı kastım ya. Baksana farmım.
Kır ben de kastım ya.
Baba kellemeye geldi artık da.
Easy. Ay kuleni ya.
Şu saatten sonra fitleyen mili göremezsiniz. Göremiyorum bakayım. Oo, oğlum A M K ne lan?
<laughs> Ebedi alacağım.
Sapık mısın?
Kritik vuruyorum.
Evet, sapık mısın mısın?
Bak Queen Queen Queen. Durma durma.
Ninja.
Git Pink'in orada bekle abi.
Dayak nedir? Nasıl atılır?
Lane'i hızlıca pushlamak için attım arkadaşlar ki ikinci kuleye de vurayım, adam Queen
Selamünaleyküm.
Döveriz biz bunlara.
yani farm kaçırsın diye.
Bunlar L C S taktiği beyler.
Ananı sikim. Adam gelmiş görmedim, çok güzel.
Şu an var ya alayını kes. Allahu Ekber. Ölüyorum. Abi ya nereden geldi?
Girme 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 girme.
Aleykümselam Furkan Şahin, aleykümselam Ruki Q Q. Ajan B K üçüncü ay subscriber'ını ilemiş.
Abi.
Eyvallah kardeşim.
Ne diyeyim?
Mejai nedir? Nasıl stacklenir?
İlla diyor ki babaya ebediyi alın böyle.
Queen çok ruham ya. Sağ sola çok hızlı gidip geliyor ya. Oha, bir öldüm lan, altı yetenek birden gitti kitapta.
Lulu bir de şey yapıyor. Speed veriyor.
Drake. Drake patates olacak.
Baba ben sana şu kodu yollayayım da sen yolla ya.
Abi.
Alo.
Dayı yargı dağıtıyor.
Neyse.
Abi hemen şey alalım.
Abi bu nasıl bir slow ya?
Evet. Gel gel. Drake'e gel.
Kanka mavi alacaktım ama.
Tamam abi.
Mavi mi alacaktım ben varken?
<laughs>